Bayram tatilini geçirmek için tekneyle Bodrum'dan Yunanistan'ın İstanköy adasına doğru açılan iş adamı Pınar Bakır denizde fenalaştı. Amerikan bayraklı Jasmine Can isimli yelkenli tekneyle İstanköy adasına doğru ailesiyle birlikte açılan Pınar Bakır, Kinidos adası açıklarında fenalaştı. Bakır'ın kalp krizi geçirdiğini sanan ailesi yüz elli sekiz hattından Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ve deniz kurtarmaya ulaşarak yardım istedi. Bodrum'dan kırk beş dakika uzaklıktaki tekneye ulaşan T C S G bir botu, Bodrum Deniz Kurtarma ve yüz on iki Güvercinlik İstasyonu'na bağlı sağlık ekipleri Pınar Bakır'a olay yerinde müdahale etti. Ekipler tarafından sahil güvenlik botuna alınan altmış altı yaşındaki Bakır'ın ilk muayenesinde kalp krizi geçirmediği, yüksek tansiyon sorunu yaşadığı anlaşıldı. Bodrum Milta Marina'ya getirilen hasta burada hazır bekleyen yüz on iki İlk Yardım Sağlık Ambulansı'na alınarak Acıbadem Hastanesi'ne kaldırıldı.